Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bina kitabından babları okumaya devam ediyoruz. Kitap üzerinde devam ediyoruz. Böylece ibareleri okuyarak mana vermeyi de öğreneceğiz. Şimdi Sülasi Mücerretlerin 4. babına gelmiştik. Şurası kitabımızın 212. sayfası. El Babur Rabi'u. El Babu bab. Öyle bab ki El Rabi'u 4. bab. Sülasi Mücerret 6 bab idi. O 6 babın dördüncüsü. Vezni nedir? Fe'ile yef'alu. Vezni fe'ile yef'aludur. Mevzunuhu, bu dördüncü babın mevzunu, şu vezinden gelen mevzun nedir? Alime ya'lemu. Alime ya'lemu kelimesidir. Fiilidir. Ve alametuhu, bu dördüncü babın alameti yani okunuş nişanı nedir? En yekûne olması, ne? Aynu fiilihi. Aynel fiilinin olması. Aynel fiili ortaki harfti. Burada da lamdır. Aynel fiilin olması. Nedir olması? Meksuren, kesrelenmiş, esrelenmiş, esre kesre altta olmasıdır. Nerede fil mazi? Mazide feile yani alime ve meftuhan demek mazide kesrelenmiş olmasıdır. Daha ne olmasıdır? Ve meftuhan fethalanmış olmasıdır. Fethalanmış, üstünlenmiş. Sayfayı değiştirelim. Nerede fethalanmış olmasıdır? Fil gabiri, diğerinde. Diğeri kimdir? Nedir? Muzaridir. Muzarisinde alime ya'lemu. Değil mi? Muzarisinde de anel fiili fetha ya'lemu. Ve binahu, bu babın binası ne içindir? Littadiyeti, müteaddilik, geçişlilik içindir. Galiben çok kere. Ve kad yekûnü bazen olur. Ne için olur babın binası? Lazımen lazım için olur. Lazım kendinde kalıyor. Mef'ule geçmiyordu. Misalül müteaddi, müteaddi fiile misal nahune gibi alime zeydünil meselete. Alime zeydünil meselete misalinde olduğu gibi. Alime bildi kim? Zeydün Zeyd. Neyi bildi? El meselete. Meseleyi, suali, soruyu bildi. Zeyd'in ilmi soruyu bilmeye geçtiği için bu alime ne oldu? Müteaddi olmuş oldu. Burada işte alime dördüncü baptandır. Mazisi aynen fiil kesredir. Misal lazimi, lazıma misal nahune gibi vecile Zeydün, vecile Zeydün misalinde olduğu gibi. Vecile korktu. Kim? Zeydün Zeyd. Vecile muzarisi yevcelu. Alime muzarisi ya'lemu. El babul hamisu, El bab bab. Öyle bab ki el hamisu 5. bab. Yani sülasi mücerret 6 babın 5.si. Veznedir? Fe'ule yef'ulu. Fe'ule yef'uludur. Mevzunu babın mevzunu nedir? Hasune yahsunu. Hasune yahsunudur. Ve alametu babın alameti okunuşun şanı nedir? En yekûne aynü fiilihi. En yekûne olması ne? Aynü fiilihi. Aynel fiilin olması. Neler olması? Mazmumen. Zammelenmiş olmasıdır. Nerede? Fil mazi vel muzari. Fil mazi fil mazisinde daha vel muzari fil muzarisinde. Her ikisinde de bak feule yef'ulu aynel fiili ötreli, zammeli. Beşinci bab demek ki kolay. Aynel fiili her ikisinde zammeli. Ve binahu bab binası niçindir? La yekünü olmaz illa olur. Nedir olur? Lazime lazım için olur. Arapçanın usulü böyle. La yekünü illa lazimen. Ancak illa ancak. Ancak lazım için olur. Demek ki bu bapta fiiller lazım olarak kullanıyorlar. Olay oradaki iş kendinde kalıyor. Müteaddi değil. Nahu ne gibi? Hasune Zeydün. Zeyd güzel oldu. Zeyd'in güzelliği kendinde kaldı. Evet. El babı sadisu 6. bab. Vezni nedir? Fe'ile yef'ilu. Bu da bak her ikisi kesre. Fe'ile yef'iludur. Mevzunu bu bab mevzunu nedir? Hasibe yahsibu. Hasibe yahsibudur. Ve alametu babın alameti okunuş nişanı nedir? En yekün olması ne? Aynı fiilihi. Aynel fiilin olması. Nedir olması? Meksuren kesrelenmiş olmasıdır. Nerede? Fil madi fiil mazisinde. Daha vel mudari'i fiil muzarisinde. Her ikisinde de aynı fiili kesreli. Bak hasibe yahsibu kesreli. Ve binahu babın binası, çatısı, kuruluşun içindir. Littadiyeti galiben çok kere müteaddilik içindir. Ve kad yekûnü bazen olur. Ne için? Lazimen. Lazım için olur. Misal müteaddi, müteaddi misal ne gibi? Nahvu ne gibi? Hasibe Zeydun amran. Fazılen. Misalinde olduğu gibi. Hasibe hesap etti, zannetti. Kim? Zeydun Zeyd. Zeyd zannetti. Kimi? Amran, amrı zannetti. Nedir zannetti? Fazılen, faziletlidir. Üstün bir kişidir, kıymetli bir kişidir zannetti ama maalesef umduğu gibi çıkmadı. Burada hasibe fiili iki mef'ul almış. Zeyd fail. Zeyd'in zannı ne oldu? Amra ve onun faziletli olmasına geçti. Misal lazimi, lazımı misal ne gibi? Verise Zeydün, Zeyd varis oldu. Kitapta bu misal var ama bu misal pek uygun değil. Çünkü verise varis oldu, intikal etti, ona kaldı. İşte ne, babanın malı o evladına kaldı. Çünkü ayette de öyledir. Süleyman Aleyhisselam babasına varis oldu. Demek ki burada verise kelimesi aslında müteaddidir. Bunun misali biz yazmışız kitabın kenarına. Vemika Zeydun. Vemika Zeydun, Zeyd aşık oldu. Yani sevgisi kendinde kaldı.
Şimdi bu şekilde 6 babı tamamlamış olduk. 6 bab. Veznini, mevzunu daha zaten evvelki derslerde, tablo dersinde onu şemada görmüştük. 6 babı. Tekrar edeceğiz bunları kısaca. Birinci bab feale yef'ulu mevzun nasara yensur. İkinci bab feale yef'ilu mevzun daraba yadribu. Üçüncü bab feale yef'alu mevzun fetha yeftahu. Dördüncü bab feile yef'alu mevzun alime ya'lemu. Beşinci bab feile yef'ilu mevzun hasibe yahsibu. Beşinci bab faule yef'ulu mevzun hasune yahsunu. Altıncı bab feile yef'ilu mevzun hasibe yahsibu. Bunun tekerlemesini söylemiştim daha evvel. Fethun zammun fethun kesrun fethatan kesrun fethun zammun zammun kesretan. Aslında bunu kolay bir şekilde de yazabiliriz. Şöyle şu tarafa geçersek mesela birinci babta yazarız. Bu bir mazi, bu muzari olsun. İkinci bab bu mazisi, bu muzarisi olsun. Üçüncü bab bu mazisi, bu muzarisi olsun. Dördüncü bab bu mazisi, bu muzarisi olsun. Beşinci bab eşittir. Bu mazisi, bu muzarisi olsun. Altıncı bab eşittir. Bu mazisi, bu muzarisi olsun. Şimdi sizler de hemen içinizden seslenin ki duyayım ben de. Ne yazacağız buraya? Aynı fiilini. Birinci babı fethun zammun. İkinci bab fethun kesrun. Üçüncü bab fethatan. İki fetha. Evet, dördüncü bab kesrun fethun. Bu neyin tersi? İkinin tersi. Beşinci bab zammun zammun. Altıncı bab kesretan. Fethun, fethun zammun. Fethun kesrun fethatan. İki fetha. Kesrun fethun zammun zammun kesretan iki kesre. Bu şekilde babları da öğrenmiş oluyorsunuz kısaca. Birinci babın vezni neydi? Feale yef'ulu. Mevzun nasır yansuru. Feale yef'ilu. Mevzun daraba yadribu. Feale yef'alu fetha yeftahu. Feale yef'alu alime ya'lemu. Feale yef'ulu hasune yahsunu. Feale yef'ilu hasibe yahsibu. Bu babın binası müteaddi için. İkinci bab müteaddi için. Üçüncü bab müteaddi yani çok kere müteaddi. Bazen lazım için. Dört de aynı şekilde çok kere müteaddi bazen lazım için. Beşinci bab sadece lazım için. Altıncı bab da aynı şekilde çok kere müteaddi bazen lazım için. Kısa ve öz olarak bunları böyle şey ettik. Şimdi bunlarda yapılacak bir iş daha var.
Bunun mevzunu neydi? Nasara yansuru. Bunu ne yaptık? Emsilede çektik. Bunun mevzunu darabe yadribu. Bunu yapacağız. Önümüze emsile şemasını alacağız. Önünüze emsile şemasını alacaksınız. Bunun mevzunu olan darabeyi çekeceksiniz. Darabe yadribu darben daribun medrubun lem yadrib lemma yadrib ma yadribu la yadribu len yadribe liyadrib la yadrib idrib la tadrib medrabun medrabun darbeten dırbeten dureybun darbiyun darrabun adrabun ma drabehu yadrib bih. Bu şekilde 24 sigayı da çektiğiniz zaman o darabe masi, muzarisi, emri, isim fail, isim mef'ul neyse hepsinin sıgalan şeklinde öğrenmiş olacaksınız. Üzerine çalışırsanız yerleşir. Böylece kelime hazneniz çoğalıyor bakın. Bundan sonra fetaha, fetaha yeftehu, fethan dersin ama asıl mastarı futuhandır. Fethan, fatihun, meftuhun, lem yeftah, lemma yeftah, ma yeftahu, la yeftahu, len yeftah, li yeftah, la yeftah, iftah, la teftah gidiyor. Dördüncü bab alime ya'lemu, ilmen mastar gelir. Alimun, ma'lumun, lem ya'lem, lemma ya'lem, ma ya'lemu, la ya'lem, len ya'lem, li ya'lem, la ya'lem, i'lem, la ta'lem. Devamını yaparsınız. Hasune yahsunu, hasune yahsunu, husnen mastar. Hasinun, tabi isim fail hasenun gelir. Bu biraz değişiktir. Mahsunun, bih falan. Bunların çekimleri siz sadece kitaba uygun şekilde çekersiniz. Nasıl oyununa gidiyor onu ileride öğreneceğiz. Lem yahsun, lemma yahsun, ma yahsun, la yahsun, la yahsun, la yahsun, la yahsun, uhsun, la tahsun. Hasibe yahsibu, husbanen, hasibun, mahsubun, lem yahsib, lemma yahsib, ma yahsibu. Bak harekeye dikkat edeceksiniz. Yani şu muzaresinin harekesi çekimlerde çok mühim. Lem yahsib, lemma yahsib, ma yahsibu, la yahsibu, len yahsibe, liyahsib, la yahsib, ihsib, la tahsib. Mahsebun, mihsebun, hasbeten, hisbeten, huseybun, hasbiyun, hassabun, ahsebun, ma ahsebu, yahsib bih. Bunu böyle kıyaslamak, birbirine benzeterek çekmek nedir? Alışkanlık içindir. Ondan sonra lügat bakımı öğrendiğiniz zaman nasıl geliyor, nasıl gidiyor bunu anlayacağız. Maksutta da yapılışını öğreneceğiz inşallah. Maksud Eziz'de. Böylece sarf ilmini kısa ve öz olarak tamamlamış olacağız ileride inşallah. Şimdi Sülasi Mücerret 6 bab tamam oldu. Bunun üzerine çekimlerini her fiilin, burada okuduğumuz her fiilin çekimlerini yapın. Ondan sonra alime. Alimenin kendi eldeki çekim var. Değil mi? Alime. Alima, alimu, alimet, alimeta, alimne, alimte, alimtum, alimtum, alimti, alimtum, alimtuna, alimte, alimne. Fetah, fetaha, fetahu, fetahat, fetahata, fetahne, fetahte, fetahtuma, fetahtum, fetahti, fetahtuma, fetahtuna, fetahtum. Muzaresine geçersin. Yeftahu, yeftah, yeftahune, teftahu, teftahune, yeftahne. Meçhule geçersin, yüftahu. Bütün orada geçen o altı babın misallerindeki fiillerin mazi ve muzarilerini çekin. İsim failini yapın, çekin. Emri hazırını bulun. En çok kullanılan kelimelerini söylüyorum. Mazi, muzari, mastarı, isim fail, isim mef'ul, emri hazırı, işte cihat-ı mutlak, cihat-ı müstak gibi şeyleri. Aşağıda da isimlerden isim mensup, ismi tafdil gibi şeyleri sürekli çekerseniz kelime hazineniz çoğalır. Önünüze gelecek olan ibarelerde tanıdık kelimeler olur. Şimdiden kendinizi hazırlasanız iyi olur. İnşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin.